Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Yok.
Oraya yağmaz.
Orası okunmuş şehir.
Direkt fişeğin üstüne düşmem.
Abi şeyin üstüne
Abi arkadaşını
Üstten geldi.
Be.
kaldırmış bunlar ya.
Ya hangi ara kaldırıyor ya?
Bir dakika abi, bir dakika abi.
Kim oynuyor?
SKS mi atıyor?
Geldik, ne oldu? Buyur kardeş.
Sağda önünde. Bir kişi daha var.
Burada, burada, burada.
Can az, can az, can az sende.
Şunları bitti ya. Haritada şey yok.
Kanka burada.
Lan!
Oy oğlum 3 fişek gidiyor lan.
Eline sağlık.
Ona ne avradını. Şarjörde mermi kalmamış lan.
Şeyimiz var değil mi?
Var var.
Ne benim?
Kanka balkonluya kafa atıyorum, orada fişekleri sallayalım.
Var ya. Herkes burada ya. Sallıyor. Ya beyler sakin ol.
Olmazsan al.
Ananı avradını.
Ne yaptın lan sen kendine?
Yukarı çıktım lan yanlışlıkla. Arka bize bakıyor ha.
Beni niye sıkıştırdın?
Arka burada bak.
Benim drop'ta MK Groza vardı, MK'yı aldım ben.
Arka şunun arkasında oynuyorlar ha bize.
Yere yat yere.
Lan çıkamıyorum buradan.
Helal. Of, free buy.
Yere yere yat yere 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 yat.
Yatamıyor, yatamıyor, yatamıyor.
Sefa kırsan oğlum onu tavayla.
Kırılmıyor, kırılmıyor da.
Nasıl yerleştirilemedi? S**eyim, yerleştireceksin.
Kanka.
Aa, nasıl çektim Emirhan, gördün mü?
Adam var bir yerde.
Yok kanka ben
Oğlum çok güzel vurdum, bitirdim lan adamı.
Sefa'yı izliyorum.
Ya ne var? Neye bakıyorsun? Nerede o?
Bak şu buzlu.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa.
Heh, ne var? Allah gavata bak.
Helal.
Beyler bana ananı şey giremiyorum.
Ne oldu kanka?
Beyler bana eşya 60 şey lazım.
Oo. Sen neredesin ya?
Can lazım.
Ne oldu sana?
Var mı arkadaşınız? Arkadaşınız var mı?
Herkes mi? Ha, buraya bir tane boostum var.
Ulaş ol.
Al bir tane boost bıraktım.
Beyler zaten mi?
4 scope olan var mı?
Allah sana.
Oo bomba attı kırmızıda.
Bekle bekle bekle. Şu adam açıkta şunu ben yiyeyim ya. Lan Cemşek. Yani aa arkasındaymış.
Bum at.
Bak ne gözüküyor bak sen niye görüyorsun?
Bak burada üst katta.
Ben arkaya bakıyorum sen kimseye bak.
Oh be.
Lan. Arada kaldık lan.
Gözümüz gönlümüz açıldı ya.
Aa atladım atladım.
Şuraya bak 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 adama bak.
Kardeşim.
Bayılttım. Arkadaşı yan kırmızıda.
Oynayak mı kanka oraya? Kaç baygınları var?
Şurada şurada son bir. Temiz.
Helal be. Abi Melih.
Sol taraf hala yaşıyor herhalde.
Arka var arka.
Ateş şeyinin arkasındakini bayılttım.
Kanka.
Oraya bakmayı değil mi? Ya Allah.
Arkadaşını da bayılttım. Arkadaş koşuyordu. Bak şurada iki baygın oynadık artık oynadık artık.
Ya hak.
Oynayın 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 oynayın. Aynen oynayın.
Bak bombanın güzelliğine bak. Aa ya gibiymiş. Yat oğlum aşağıya.
Arka sıkıyor beyler. Beyler arka sıkıyor.
Arka sıkıyor.
Ya gel bunların lootunu gelin.
Bir baygın arka. Oğlum adamların içinden geçiyorum lan AWM ile. Bak.
Oğlum ben şuradaki tabloyu adam zannettim lan.
Yapma şöyle.
Bak şu binada 3 tane loot var haberiniz ola.
Lan.
Ya ne var ne ya aman yine body yedin ya öleceksin şimdi. Şu binaya bunlara oynarız kanka gelsenize bana. Bomba atıyorum.
Satacağım. Lan gel.
Tam duvarın arkasında bekliyor ya.
Ha, evi gördüm.
Bir tane daha bomba atıyorum. Güm.
Dur dur bir tane daha var girme.
Flash attım Sefa.
Ha ben cam.
Öldüler.
Aa ölmüşler lan.
Öldüler.
Öldüler öldüler. Hasar mı yemiyoruz?
Hasarı azaltıyor.
He.
Bana bomba atsana.
Oha çok hasta çok hasta.
Bana bomba atsana.
La oğlum manyak mısın, işliyor. Abartma. Aa bak geldi bak geldi burada.
Yani güzel.
Yedi benden bu ya.
Kaçıyorsa peşleyelim mi? Gel gel
Bak burada gidiyor.
Yo yo gidiyor.
Sağdaki evde.
Peş.
Sağdaki evde kaldı.
Evleri falan ya.
Sürün. Sürün, AWM atacağım.
Kafa atayım mı oraya?
At at, kafa at.
Ya.
Ama düzgün yerden sür ki AWM'yi rahat atayım.
Ben de
Şu sağ odada olması lazım bir tanesinin.
Tamam. Hadi.
Ay.
Değişik.
Headshot attım kanka.
Güzel güzel. TikTok kanka TikTok ha.
Dur bekle, konuşuyor mu?
Öldüler oğlum.
Yo, burada baygın var da kardeşim oğlum var ya bak. Hayatında yediğin en güzel vuruş, haberin olsun. Daha üstüne atamazlar yani.
Tamam TikTok at.
Loot'unu bırakma şimdi ya.
TikTok.
Siktir. Atacağım kanka deyip ya.
TikTok TikTok.
Onun avradını headshot gitti bir de lan.
Gelin gelin kanka kaçmaya çalışıyorum.
Aa!
Oo. Ne yapıyorsunuz lan?
Arka sağınızda var. Sağ tepede var.
Gelme canım.
Baydım onu M200'ü şurada. Bir kişi daha var aynı yerde. Arkadaşına geçti şu an. Bombalayın, bombalayın.
Bomba.
Oo, yakın var, yakın yakın. Son bir sağ üst. Son bir. Çok iyi.
Helal.
Oğlum yuf. Aa, zevk alıyorum. Oyna.
Araba araba.
Oyna kanka, oyna oyna oyna. Sola gidiyor lan. Oğlum bin arabaya. La gel arabaya gel. Sağda, sağda aldım sesi. Devam et, devam et. Bunlar basit şeyler. Evet doğru.
Aa gördüm.
Arabaya da geliyor lan yukarıdan.
Temiz burası.
Helal. Patlayacağız birazdan.
Vallahi patlarız bak.
Bak patlayın aşağı atlayın he. Aşağı atlayın he.
Canım full değil. Ben üst katta.
Ben direkt kapat.
Tam sal sal. Haberi helal be.
Oy!
Ha, anlatabiliyor muyum?
Devam et.
Benzin bitti ya.
Toros var oğlum burada. Oğlum onun avradını. <laughs>
Bak çok.
Kastı kiliseye uçsana be.
Abi burada çok kasıyor. Aa adam orada, adam orada. Bak burada yatıyor.
Yerde yatıyordu oğlum. Ne yaptın lan?
Adam adam.
Helal.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ben anlamadım. <laughs> Ananı avradını.
Bilek.
Ben arabayla adam mı ezdim beyler?
Ben bilmiyorum ki.
Ezmedin de kanka.
Oradan nasıl geçtin oğlum sen arabayla?
Ben de oğlum abi.
Harbi.
Ben geçeyim.